Bir nefer. Geri git, geri.
Yetişemedim.
En aşağı doğru götür, götür, götür.
Katarina, Güzel.
Aşık Hozanê mezin Nemir Aşık Selim Cizîrî. Ustayê min jî bi rastî jî ez jî kiçkayê xwe biçûkê xwe ve cem dixebitîm, rastî min jî daqî difirotim kiçkayê xwe me jî min neneka ser ew dikir. Em jî bi rehmetê bîr tînin, bi rastî jî ozanê gelek mezin.
1, 2, 3, 4, son sahne çekimi. İsmim Abdülaziz Bilge, belgesel yönetmeniyim, yapımcısıyım. Bu ikinci uzun metrajlı belgesel çalışma olacak. Şimdi ise son sahnesini çekmiş olduğumuz Aşık Selim Ciziri belgeseli olmuş oldu. Kendisi küçüklüğünden beri asıl mesleği kalaycılık olduğundan dolayı şehir şehir, diyar diyar, köy köy, dağ kasaba dolaşmış. Bu vesileyle birçok insanın hayat hikayesine tanıklık etmiştir. Bundan dolayı bu tanıklık etmiş olduğu insanların bu acıklı ve dram yönlerini kendisi yazarak, besteleyerek hem sazlı hem sözlü bir şekilde dile getirmiştir. Çok yönlü bir dengbejimiz olduğunu söyledik. Çünkü baktığımızda hayatının ortalarından sonra da farklı bir dönüm noktasına geldiğini görmekteyiz. Burada da Şeyh Muhammed Seyit Kadri Hazretleri'nin dergahında Seyit Bahar Hazretleri'nin, Şeyh Seyit Bahar Hazretleri'nin yanında tasavvuf tövbesini yaparaktan farklı bir merhaleye geçiyor. Burada da kasidevanlık yönü ön plana çıkıyor ve bu ikinci devresinde de okumuş olduğu kasideleriyle gerçekten büyük bir önem arz etmektedir. Özellikle kendi eserlerinde Memuzini uzun uzun anlatması, İrzu Mizer adlı hikayeyi uzun uzun anlatması, hem sözlü olarak anlatması, yani hikaye olarak, hem de hikayesi bittikten sonra, yani şiirsel hikayesi bittikten sonra bu sefer de müzikal olarak sazıyla birlikte bu hikayeleri anlatması yönüyle Aşık Selim Ciziri'nin daha bir benzerini, örneğini karşılaşmadık. Bu yönüyle Cizre'mizde çok önemli bir yer tutmaktadır.
çok yönlü olması da bizim özellikle belgesel noktasında büyük bir zenginlik katmış olduğunu ifade etmek isterim. Dengbej Kasidevan Aşık Selim'i Ciziri'ye baktığımızda Melayi Ciziri'nin kasidelerini, Seyit Kadri Muhammed Seyit Kadri Hazretleri'nin kasidelerini, Seyit Ali Findiki'nin kasidelerini, Müftü Molla Mahmud Bilge'nin kasidelerini yakıcı ve yanık sesiyle okuduğunu görmekteyiz. Bu yönüyle de kasidevanlık geleneği de devam ettirmiştir. Birçok yönde, cihete baktığımızda büyük bir önem taşımaktadır. Burada bizim amacımız böyle zatları, böyle zengin insan kaynaklarımızı tekrar gün yüzüne çevirmek, böyle değerlerimizin kaybolmasının önüne geçmek için böyle bir belgeseli çektik.